Master Grup yaklaşık 4 senedir aktif halde çalışıyor. Şu anda 2014 yılının sonunda yaklaşık 450 daire teslim ediyoruz. Artık müşterilerimiz yaşamaya başladılar. Sadece şu anda evrak işlemleri devam ediyor. Devlette teslimi söz konusu binaların. Bunun dışında 4 tane şantiyemizde binanın karkası bitti. Başladığımız 3 tane şantiye var. Toplamda şantiyelerimizin sayısı yaklaşık 18'e ulaşacak. Bu 18'e ulaşması da yaklaşık Mayıs aylarını bulacak. 2000 daireye geçecek. Bunun içinde tabii alışveriş merkezi var, daire var, otel projelerimiz var. Yani çok farklı projeler. Isıkgöl'de bir projeye başladık. Yaklaşık 10 villalık bir proje bu. Özel bir proje. Genelde müşterilerin yönlendirmesiyle bir projeye başladık biz. 2015'te yaklaşık bir herhalde 500 daire daha teslim edilir. Sürekli yeni inşaatlar, yeni şantiyeler başladığı için her sene hemen hemen bir takım teslimatlarımız olacak. 2015'te bir 500 daire teslim ederiz. 2016'da belki rakam artabilir. Bir de projeler değişik. Şimdi yeni başlayacağımız projelerin içinde şeyler var. AVM'ler var. İşte otel projesi var. İlk anlaşma imzalandı. Bu bir iyi niyet anlaşması. Bundan sonraki detaylar artık kanunlarla alakalı. Çünkü uluslararası bir marka olduğu için ülkenin kanunlarını öğreniyorlar. Gerekli araştırmaları yapıyorlar. Biz de gerekli işte etütleri yapıyoruz. Bu projenin başlangıcı, malzemeler. Yani sonuçta çok detaylı bir iş biliyorsunuz. Kolay bir şey değil. Sağlam temeller üzerine atmak lazım ki, başlamak lazım ki sonuçta da çok düzgün şeyler çıksın.